Ama neyse. Yine de yanımda durduğun için bir kez daha çok teşekkür ederim Yavuz. Gerçekten.
Herhalde doktor. Nerede duracaktım? Kaç senelik hukukumuz var. Bana bak. Şey, Tu Tuğba sofrada aç bekliyor. Şimdi o acıkınca sinirleri tepesine çıkıyor biliyorsun. Kapatıyorum şimdi.
Tamam.
Görüşürüz yarın.
Selam söyle.
Evet, ne yiyoruz?
Ee, çok özel bir yemek. Kutlama yemeği diyelim.
Kutlama yemeği. Yani somon, garip grup sebzeler, bir de üstüne saçma sapan bir sos değil mi?
Bu söylediklerin için gerçekten utanacaksın Doruk Gürsoy. Çünkü hamburger
Ne diyorsun ya?
kola eşliğinde ama kutu içinde kaldığı için muhtemelen garip grup bir hale gelmiş patates kızartması.
Sen var ya adamsın.
Al bakalım. Evet. Nasıl geçti günün?
İyi. Ya aslında bayağı iyi. Yani herkes davayı konuşuyordu okulda.
Hı?
Hatta birkaç kişi geldi özür falan diledi benden.
Sana her şeyin geçeceğini söylemiştim.
Söylemiştim.
Evet, haksızlığa uğradık, çok üzüldük. Ama geçti. Artık herkes gerçekleri biliyor. Yani gerçi buna üzülmüyor değilim ama elimizden bir şey gelmez. Haklıydım biliyor musun Doruk? İftiraya uğradık ve biz sustukça üstümüze geldiler. Bize de yapacak bir şey bırakmadılar. O yüzden gerçeklere.
Gerçeklere.
Hadi soğutma.
Baba.
Hı.
Sağ ol.
Sağ sağ ol.
Konuşalım mı? Babam yok.
Kim o?
Ayaz. Ararım sonra onu ya.
Hadi çabuk gel. Öğretmenin gelecek.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin. Geç. Ee, ben Doruk'a sesleneyim. Doruk öğretmenin geldi.
Geliyorum.
Buyur.
Teşekkürler.
Ne içersin?
Kahve.
Tamam.
Bu arada eviniz çok güzelmiş. Çok zevklisiniz.
Teşekkür ederim. Aa, sormadım ama süt şeker.
Oh, teşekkürler.
Bu arada e, seni uyarmam lazım. Matematik pek sevdiğimiz bir ders değil.
Gerçekten mi?
Evet. Ha, ama merak etme. Ben seni sevdireceğinden eminim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ee, Doruk. Bizimki biraz miskin de.
Doktor.
Ha Yavuz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bak bir şey göstereceğim.
Ne?
Hop. Ben de paylaştım. Mehmet Emir Gürsoy yalnız değildir.
Ya çok teşekkür ederim gerçekten.
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Tabii ki birbirimize destek olacağız.
Yemin ediyorum senin gibi insanlar olmasa benim gibilerin başı dertten kurtulmaz biliyor musun?
Biz her zaman senin yanındayız. Bak ben de Tuğba, tamam.
Çok sağ ol.
Bu ne alaka şimdi? Niye geldi? Dur bir dakika. Ne oldu baba? Niye geldin?
Müdür çağırdı. Ne oldu ki?
Baba yalan söylüyor. Hiçbir şey yapmadım ben. Gerçekten sadece konuşuyorduk.
Bir dakika, bir dakika.
Her şeyi abartıyorlar.
Bir dakika. Ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Doruk, ben buraya okul gezisi için toplantıya çağrıldım. Ve şu anda sana mazeretimi söyledim. Sıra sende. Ne oluyor? Yalan söyleyen kim ve gerçekten neyi yapmadın? Dinliyorum. Merhabalar. Selam. Merhabalar. Selam. Biliyorum size haber vermişsiniz. Sağ olun.
Ee, sayın veliler, öncelikle hepiniz hoş Geldiniz. Okulumuzun her sene düzenlediği e, geleneksel e, Çanakkale Şehitleri Tepesi için bu sene e, sizlerle beraber koordineli bir çalışma yapmak istiyoruz. Bu nedenle de e, Gezi Başkanımız olan e, Deniz Hanım'la beraber bu organizasyonu yürütür.
Benim bir itirazım var müdür bey.
Buyurun.
Ben Deniz Sungur'un benim çocuğumu alıp başka bir şehre götürmesini istemiyorum.
Anladım. E, bu konuyu daha sonra eğer konuşur... konuş...
Ben de. Deniz Hanım'ın gözetiminde çocuğumun bir yere gitmesini istemiyorum.
Tamam, bir dakika. Bir saniye. Affedersiniz, pardon. Bir dakika müdür bey. Konuşabilir miyim?
Buyurun gelin Mehmet Emin Bey.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Merhabalar. Ee, ben Mehmet Emir Gürsoy. Zaten e, birçoğunuzun beni tanıdığını sanıyorum. Malum Deniz Hoca'yla, e, Sayın Deniz Sungur'la bir e, yanlış anlaşılmadan dolayı fikir ayrılığına düştük. Ve hepinizin şu ya da bu şekilde, o ya da bu yolla bundan haberdar olduğundan da eminim. Lakin şunu söylemek istiyorum. Bu durum ben ve Deniz Sungur arasında yaşanmıştır ve yargıya taşınmıştır. Ve bu davanın sizi etkilemesine ya da Deniz Sungur'un öğretmen kimliğini zedelemesine müsaade edemem. Çünkü biz ne yaşarsak yaşayalım, Deniz Sungur bir öğretmen olarak benim oğlum için de, sizin çocuklarınız için de en parlak geleceği hazırlamak için elinden gelenin en iyisini yapacak kişidir. Bu yüzden ben oğlumu bu geziye gönderirken onu gönül rahatlığıyla Deniz Sungur'a emanet edebilirim. Çünkü o çok iyi bir öğretmen ve çok iyi bir eğitimci, bunu hepimiz biliyoruz. Ama evet, bazen hayat bize o kadar nazik davranmıyor. Ve biz çok büyük hatalar yapabiliyoruz ya da hiç tasavvur etmediğimiz davranışlarda bulunabiliyoruz. Ama bugün burada bir oylama yapılacaksa ben oyumu Deniz Sungur'dan yana kullanıyorum ve benim gibi düşünen velilerin de ellerini şu anda havada görmek istiyorum.
Bazen ne yaparsak yapalım nafile. Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani iyice şımarıklık başka bir şey değil yani.
Sağ olun. Sonuçlar beklediğimden bile iyi. Ben bile bu kadarını ummuyordum.
Mehmet Emir Hocam hastanemizin en iyi kalp damar cerrahi uzmanlarından biridir.
Ya baba gözünü seveyim beni bir dinler misin?
Doruk zaten sabahtan beri dinliyorum ama hala soruma tatmin edici bir cevap alamadım. Farkında mısın? Ha?
Ya söylüyorum ya işte ben bu...
Oğlum, sen bana bir söz vermiştin, hatırlıyor musun? Hı? Doruk bak, o kızın zaten çok zor bir hayatı var. Okumak belki de onun tek şansı.
Zeynep'le bir şey yapmıyorduk ki zaten. Ders çalışıyorduk sonra Deniz Hoca geldi.
Deniz... Konunun Deniz Hoca'yla şu anda hiçbir alakası yok.
Ne konu?
Senin bana bir söz vermen ve tutmaman konu.
Tamam işte onu diyorum, öyle bir şey yok.
Doruk, gözlerimin içine bak ve bana doğruyu söyle. Zeynep'le ilişkin hala devam ediyor mu?
Hayır etmiyor. Gerçekten etmiyor. Dedim ya sadece konuşuyorduk.
Sana inanıyorum. Lütfen beni hayal kırıklığına uğratma. Fazla geç kalma.
Okey.
Mehmet Emir hocana ne kadar hayran olduğunu hepimiz biliyoruz canım. Sen onun aleyhine ifade falan veremezsin. Ayrıca karşısında dikilemeyeceğin adamın arkasından da konuşma lütfen.
Evet Canan.
Ben ifademi değiştireceğimi söylemek için geldim.
Biliyor musun bu e, son derece dürüst bir hareket olur. Yani bazen bu naif ve düşünceli tavrın gerçekten beni kendine hayran bırakıyor. Ve böyle durumlarda ben seni tanıdığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ama senin sorunun ne biliyor musun Canan? <clears throat> Zamanlama. Zamanlama Canan. Olay kapandı. Ceza alındı. Ve sen şimdi gidip ne söyleyeceksin? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Ama daha çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Koskoca yönetim kurulumuz Canan'ın pişmanlığı için tekrar mı toplanacak? Hı?
Ben sadece...
Sen sadece her şeyi gereğinden fazla büyütüyorsun her zaman. Ne derdin? Derdin ne Canan? Söyle. Sabahın köründe buraya gel. Biz birazdan ameliyata gireceğiz birlikte. Farkında mısın? Hı? Peki nasıl olacak? Nasıl çalışacağız biz bu gerginlikle? Canan, bak ben sana yardım etmeye çalıştıkça sen toparla kendini. Çünkü bu şekilde ne senin işini doğru düzgün yapman ne de benim seninle çalışmam mümkün değil. Anladın mı? Teşekkürler. Okay.
Seni sadece bir kere uyaracağım. Karımdan uzak dur. Anladın?
Anlamadım. Ben ne yapmışım ki Yasemin'e? Ha?
Bak senden çok daha güçlü, çok daha akıllı, çok daha planlı insanlara dava açıp kafa tutuyorum ben. Yaptığım bu ucuz ayak oyunlarına misliyle karşılık vermişsin de çok iyi bilirim. O yüzden şansını fazla zorlama. Emin ol beni karşına almak istemezsin. Çünkü seninle bu konuşmayı sadece bir kere yapacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bu ithamların hiçbirini hak etmiyorum Okay. Sen karını korumak zorundasın anlıyorum ama ben değilim. Ameliyatın ortasında gerginlik çıkaran Yasemin de ki zaten altı aydır epey gergin.
Neyi ima etmeye çalışıyorsun sen?
Hiçbir şey. Ben hiçbir şey ima etmeye çalışmıyorum. Ben her şeyi dosdoğru söylüyorum. Yasemin'in bir derdi var ve bu epey uzun süredir var. Ben sen de farkındasındır sanıyordum.
Farkındayım.
Farkındayım, bizim tek derdimiz sensin. Ailemden uzak dur.
Ailenin arkasında durman gerçekten çok hoş. Ama inan bana, hiçbir senin şu duyarlılığını hak etmiyor. İnan bana.
Ya seninle ne alakası var? E, Tuğba endişelendi. Kadının şimdi akıl sağlığı yerinde değil. Hem biz senin gibi rahat değiliz. Çocuğumuzu emanet edemeyiz ona, kusura bakmasın.
İyi, siz bilirsiniz yani, sizin kararınız tabii. Ben fikrimi de söyledim.
Ha söyledin, iyi halt ettin. Sen bu iyi niyetinle daha çok iftiraya uğrarsın.
Sen de. O kadar da saf değiliz herhalde.
Ya saf demeyelim de.
Ne?
Naif.
Ya Yavuz yürü gözünü seveyim.
Ama seni sana rağmen koruyacağız doktor. Bu kadın gerçekten tehlikeli olmaya başladı.
Nerede? Yukarıda mı?
Evet.
Annem. İlk yardım çantası. Doruk sen de bir bardak su getir oğlum.
Tamam.
Sana bir şey olmasına asla izin vermem. Merak etme.
Nasıl? İyi mi?
İyi iyi merak etme.
Çok özür dilerim.
Süheyla annem benim için çok değerli. Bunu sakın unutma, olur mu?
Tabii.
Doruk şu çayı içeyim kalkarız.
Hı hı.
Ne oldu? Neye daldın sen öyle?
Babaannemin eski evine. O evi de hiç sevmezdim.
Neden?
Bilmem. Babaannem hep bağırıyordu. Ya çok gittiğimizden değil de aklımda öyle kalmış.
Doğru. Eskiden hep bağırırdı.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Uyuyor mu hala annem?
Birazdan uyandıracağım. Yemek yemesi lazım, ilaç içecek.
Tamam ya, benim de şu depoya bakmam gerekiyor. Birkaç fotoğraf gerekiyormuş Doruk'un ödevi için.
Tamam, ben de Türkan Hanım'a bakayım.
Tamam, sağ ol.
Bir şey yaptırırız, ilerletebiliriz.
Geliyorum hemen. Ne oldu? Eserine bakmaya mı geldin? Ha? Hiç numara yapma, arabayı senin boyadığını biliyorum.
Neden bahsediyorsun? Ne arabası ya?
Bundan bahsediyorum.
Bunu ben yapmadım.
Tabii ki canım, onun ne şüphe zaten.
Emin ol sana zarar vermek istesem böyle bir yol seçmem. Ayrıca sen de yapmış olabilirsin beni kötü göstermek için. Çünkü senden her şey beklenir.
<laughs> Hayal gücüne hayran olmamak elde değil. Ve rica ederim. Bir şey değil.
O şovu benim için değil, kendin için yaptığını ikimiz de biliyoruz.
Bazen benimle ilgili çok garip hayallerinin, çok garip fantazilerinin olduğunu düşünüyorum, biliyor musun?
Seninle ilgili bir hayalim var. O da hak ettiğin yerde, parmaklıkların ardında olman.
Bir şeyin peşindesin. Belli. Ama bana neden bu kadar kızgın olduğunu hiç an...
Sakın. Ben senin o masal anlattığın insanlardan değilim sakın.
Okuldan atıldığın için beni suçluyorsun. Ama benim bu konuyla uzaktan yakından bir ilişkim yok. Tamam.
Karına ne yaptığını biliyorum. O her şeyi biliyordu ve seninle yaşamaya katlanamadı.
Bunu diyorum işte. Kafan karışık. Sağlıklı düşünemiyorsun. Evet kızgınsın ama bana değil. Ve bunu bir kabul etsen, şu gerçekleri bir görsen aslında bütün bu saçmalık bitecek.
Haklısın, kızgınım. Ve çok yakında bütün bu saçmalık bitecek.
Deniz Hanım nerede?
Gitti, bir işi çıkmış acil.
Hayda.
Gerçekten hayda.
İyi günler.
Merhaba Deniz. Bu sefer olmadı ha. Belki başka sefere. Hala pes etmediğini görmek çok güzel. Ama en güzelini biliyor musun? Seni izlemek.